Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl FC24 için mod kurabilirsiniz onu göstereceğim. Önceki videom da buna benzerdi ama orada bir detay atlamışım. Ondan yeni bir video çekiyorum. Şimdi ilk olarak başlamak için bu ekranda gördüğümüz dosyayı indirmemiz lazım. İndirmek için de buradan tarayıcımızı açıyoruz. Sonrasında FC24 Live Editor yazıyoruz. Sonra buradan Patreon'a giriyoruz. Buradaki Patreon'dan buna basıyoruz. Sonrasında bu 1.18 şeyini yapıyoruz. Güncellenirse bu sürüm zaten değişir. Sizin sadece yenilemeniz lazım olur. Buna basıyoruz ve gördüğünüz gibi iniyor. Şimdi diğerini hemen indirelim. Şimdi buraya yazıyoruz ki FC24 Mod Manager yazıyoruz. Sonra buna basıyoruz. Ve buradan download'a basıyoruz. Bizi bir mega dosyasına yönlendiriyor. Buradan indiriyoruz. Sonrasında işimiz bitiyor. Bunları ben daha kolay olsun diye masa üstüne attım. Buradan bunu klasör ayıkla diyoruz. Gördüğünüz gibi ayıklandı. Şimdi bizim bununla işimiz bitti. Bunu geri dönüşüme atabiliriz. Aynı şekilde bunu da klasöre ayıkla diyoruz. Bununla da işimiz bitti. Şimdi ilk olarak buradan bu launcher'ı çalıştırıyoruz. Onayı veriyoruz. Burada tamam diyoruz. Burada gördüğünüz gibi TU 18 yazıyor. En son oyun sürümü olduğu için. Güncellenirse siz benim gösterdiğim yolla güncelleyebilirsiniz de. Oyun bitti zaten. Güncellenmez diye düşünüyorum ben. Şimdi bunu ilk açıldığında arkada EA app'imiz açık olacağı şekilde açıyoruz EA app'i. Buradan Run Game diyoruz. Run Game dedikten sonra oyun açılıyor. Ve bunun sonrasında biraz beklediğimizde ana menüde bir arayüz çıkıyor. F9'a basıp kapatıyoruz ve oyundan çıkabiliriz. Şimdi bu mod manager'ı kuralım. Gördüğünüz gibi bunu açıyoruz. Açılmasını ve direkt gördüğünüz gibi açıldı. Buradan FIFA'yı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi bende hiçbir mod yok şu anda. Ama hemen ekleyelim buraya bir tane. Buradan var mı?
Buradan bir tane varmış mesela hazır. Ben bunu açmak istiyorum. Gördüğünüz gibi geldi buraya. Buradan Apply Mods diyoruz ve böyle görünmesi lazım. Şimdi buradan bunun tikli olduğuna emin olun ve launcher'ı kapattığınızdan. Sonrasında bu gördüğünüz bunu kopyalıyorsunuz ve EA App'e geliyorsunuz. EA App'e geldikten sonra veya Steam'e geldikten sonra buradan Manage diyoruz, View Properties diyoruz ve buraya yapıştırıyoruz bunu ve kaydediyoruz. Steam'de de çok basit, hemen size Steam'de nasıl yapıldığını göstereyim. Mesela bu oyunu örnek gösterelim. Bunu FC 24 değil. Buradan özelliklere geliyoruz. Buradan başlatma seçeneklerine yapıştırıyoruz bunu. Sonra kaydediyoruz. Steam için bu, Epic Games için varsa da ben bilmiyorum. Ama Epic Games de zaten buraya yönlendiriyor. Bunu kopyaladıktan sonra attık bunu. Buradan Launch'a basıyoruz. Buna uyarı yazısına evet diyoruz. Tamam diyoruz. Eğer böyle bir şey çıktıysa buradan force diyoruz. Continue diyoruz. Sonra oyunun açılmasını bekliyoruz ve eğer modlar oyunun çıktığı sürümle uyumluysa bütün modlar kurulu bir şekilde geliyor, oynanabilir bir şekilde. Bu arada benim Discord sunucumda bir sürü mod vardır. Açıklama Discord sunucum vardır. İsterseniz oraya gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.